Volvo E X otuz Single Motor Extended Range ve Tesla Model Y Standart Menzil hangisi sizin için? Merhaba elektrikli araç seven, merak eden, bu araçları araştıran ve almayı düşünenler. Bugün sizler için piyasanın en çok konuşulan iki kompakt elektrikli S U V'sini mercek altına alıyoruz. Volvo E X otuz Single Motor Extended Range ve Tesla Model Y Standart Menzil. Evet, yanlış duymadınız, bu iki araç fiyat olarak birbirine inanılmaz yakın ve performans, menzil, teknoloji gibi kritik faktörlerde kıyasıya bir rekabet içindeler. İlk bakışta bambaşka segmentlerde gibi görünseler de özellikle şehir içi ve şehirler arası kullanım alışkanlıklarınız göz önüne alındığında hangisinin sizin için daha mantıklı bir seçim olduğunu detaylıca inceleyeceğiz. Rakamlarla başlayalım. Volvo E X otuz Single Motor Extended Range W L T P'ye göre dört yüz yetmiş altı kilometre menzil sunarken Tesla Model Y Standart Menzil'in menzili beş yüz on üç kilometre W L T P. Fiyatlarına baktığımızda ise her iki aracın da kendi resmi web sitelerindeki güncel fiyatları birbirine oldukça yakın. Bu da onları doğrudan rakip yapıyor. Peki bu menzil farkı günlük kullanımda ne anlama geliyor? Şarj süreleri, sürüş dinamikleri, iç mekan kalitesi ve tabii ki marka deneyimi gibi pek çok faktörle birlikte bu iki aracı almanız için onar sebep sunarak karar vermenize yardımcı olacağız. Hadi başlayalım. Neden Volvo E X otuz Single Motor Extended Range almalısınız? on sebep. Birinci sebep, İsveç güvenliği ve sağlamlık mirası. Volvo denilince akla ilk gelen şey şüphesiz güvenliktir. E X otuz, markanın bu alandaki eşsiz mirasını en modern teknolojik özelliklerle birleştiriyor. Gelişmiş güvenlik asistanları, sağlam şasi yapısı ve çarpışma testlerindeki üstün performansıyla E X otuz, yoldaki en güvenli araçlardan biri olduğunu kanıtlıyor. Özellikle çocuklu aileler veya güvenlik konusunda hassas olan sürücüler için Volvo'nun bu alandaki itibarı tartışılmaz bir avantajdır. Pasif ve aktif güvenlik sistemleri, çarpışma önleme teknolojileri ve sürücü yorgunluk algılama gibi özellikler her yolculukta ekstra bir gönül rahatlığı sağlar. İkinci sebep, premium iç mekan ve malzeme kalitesi. E X otuzun iç mekanına adım attığınızda sizi minimalist ama aynı zamanda lüks bir atmosfer karşılıyor. Geri dönüştürülmüş ve sürdürülebilir malzemelerin kullanımı, Volvo'nun çevreye olan duyarlılığını gösterirken, bu malzemelerin kalitesi ve dokusu premium bir his veriyor. Özellikle kabin içi sessizlik ve sürüş konforu, uzun yolculuklarda bile yorgunluğu minimize edecek şekilde tasarlanmıştır. Ergonomik koltuklar, sezgisel yerleştirilmiş kontroller ve geniş yaşam alanı hem sürücü hem de yolcular için keyifli bir deneyim sunar.
Üçüncü sebep, kompakt boyutlara rağmen geniş iç hacim. Her ne kadar kompakt bir S U V olsa da E X otuz, iç mekan optimizasyonu sayesinde şaşırtıcı derecede geniş bir yaşam alanı sunar. Akıllı depolama çözümleri ve ferah diz mesafesi özellikle şehir içi kullanımlarda pratiklik sağlarken, uzun yolculuklarda da konfordan ödün vermemenizi sağlar. Bagaj hacmi de sınıfına göre oldukça yeterlidir. Günlük ihtiyaçlarınızın yanı sıra hafta sonu kaçamaklarınız için de yeterli alan sunar. Dördüncü sebep, şık ve zamansız İskandinav tasarımı. E X otuz, Volvo'nun modern tasarım dilini kusursuz bir şekilde yansıtan şık ve minimalist bir dış görünüme sahiptir. Torun çekici led farlar ve keskin hatlar, araca kendine özgü bir karakter katarken zamanın ötesinde bir estetik sunar. Bu tasarım, aracın yıllar geçse bile eskimeyecek bir görünüme sahip olmasını sağlar ve diğer araçlar arasında kolaylıkla fark edilmesini sağlar. Beşinci sebep, sezgisel bilgi eğlence sistemi ve Google Built-in. Volvo E X otuz, Google entegrasyonuna sahip bilgi eğlence sistemi ile kullanıcı dostu bir deneyim sunar. Google Haritalar, Google Asistan ve Google Play Store gibi uygulamalara doğrudan erişim, yolculuklarınızı daha keyifli ve kolay hale getirir. Sistem hızlı tepki verir, kullanımı sezgiseldir ve güncellemelerle sürekli olarak gelişir. Sesli komutlarla aracın birçok fonksiyonunu kontrol edebilme özelliği de sürüş güvenliğini artırır.
altı. Süspansiyon konforu ve sürüş kalitesi. E X otuz, özellikle şehir içi kullanımlarda ve bozuk yollarda üstün süspansiyon konforu sunar. Yol bozukluklarını başarılı bir şekilde absorbe ederek iç mekana yansımasını minimize eder. Bu, günlük kullanımda konforlu bir sürüş deneyimi sağlarken, uzun yolculuklarda da yorgunluğu azaltır. Dengeli şasi yapısı sayesinde hem konforlu hem de güvenli bir sürüş sunar. yedi. D C hızlı şarj yeteneği. Volvo E X otuz, D C hızlı şarj istasyonlarında etkileyici şarj süreleri sunar. yüzde ondan yüzde seksene şarj olma süresi sadece yirmi altı dakikadır. Bu da uzun yolculuklarda molalarınızı planlarken büyük bir avantaj sağlar. Şarj altyapısının gelişmesiyle birlikte bu özellik elektrikli araç kullanımını daha pratik hale getirir. sekiz. Marka imajı ve değer koruması. Volvo, premium bir marka olarak güçlü bir imaja sahiptir. Bu da aracın ikinci el değerini korumasına yardımcı olur. Ayrıca Volvo'nun sunduğu servis ve bakım kalitesi de kullanıcı memnuniyetini artıran önemli bir faktördür. Uzun vadede daha az değer kaybı, bütçeniz için olumlu bir etki yaratır.
dokuz. Adaptif Cruise Control ve Pilot Assist. E X otuz, yarı otonom sürüş özellikleri sunan Pilot Assist sistemiyle donatılmıştır. Adaptif hız sabitleyici ve şerit takip asistanı özellikle uzun otoban yolculuklarında sürücü yorgunluğunu azaltır ve güvenli bir sürüş deneyimi sunar. Sistem, trafikteki akışı başarılı bir şekilde takip eder ve gerektiğinde otomatik olarak hızlanır ya da yavaşlar. on. Çevre dostu yaklaşım ve sürdürülebilirlik. Volvo, çevre dostu üretim süreçleri ve sürdürülebilir malzemelerin kullanımıyla öne çıkar. E X otuz, karbon ayak izini minimale etmek için tasarlanmış bir araçtır. Bu, sadece çevreye duyarlı bir seçim yapmakla kalmaz, aynı zamanda geleceğin teknolojilerine yatırım yaptığınız anlamına gelir.
Neden Tesla Model Y Juniper iki bin yirmi beş standart menzil almalısınız? on sebep. bir. Üstün hızlanma ve performans. Tesla Model Y standart menzil, tek motorlu olmasına rağmen etkileyici bir hızlanma sunar. Elektrik motorunun anlık torku sayesinde sollama manevraları oldukça güvenli ve kolaydır. Bu performans, özellikle sürüş keyfine önem verenler için önemli bir çekiciliktir. iki. Gelişmiş teknoloji ve yazılım entegrasyonu. Tesla, otomotiv dünyasının teknoloji liderlerinden biridir. Model Y, devasa merkezi dokunmatik ekranı üzerinden kontrol edilen tüm araç fonksiyonları ile adeta bir tablet üzerinde sürüş deneyimi sunar. O T A yani Over the Air yazılım güncellemeleri sayesinde aracınız sürekli olarak yeni özelliklere ve iyileştirmelere kavuşur. Bu da aracın güncelliğini ve değerini korumasını sağlar. Eğlence uygulamaları, oyunlar ve sürekli güncellenen navigasyon sistemi Tesla deneyimini benzersiz kılar. üç. Verimli ve uzun menzil. Tesla Model Y standart menzil, W L T P'ye göre beş yüz on üç kilometre menzil sunarak E X otuzdan daha uzun bir menzil avantajı sağlar. Bu özellikle uzun yolculuklar yapanlar veya şarj istasyonu erişimi sınırlı olan bölgelerde yaşayanlar için önemli bir fark yaratabilir. Tesla'nın batarya yönetim sistemi ve enerji verimliliği bu uzun menzili gerçeğe dönüştürür. dört. Tesla Supercharger ağı. Tesla'nın dünya genelindeki kapsamlı Supercharger ağı, uzun yolculuklarda şarj endişesini ortadan kaldırır. Hızlı ve güvenilir şarj istasyonları, Tesla sahiplerine eşsiz bir kolaylık sunar. Supercharger'lar genellikle stratejik noktalara yerleştirilmiştir ve yüksek şarj gücüyle kısa sürede bataryayı doldurur. Bu ağ, Tesla'nın en büyük rekabet avantajlarından biridir. beş. Minimalist ve fütüristik iç tasarım. Model Y'nin iç mekanı minimalist ve fütüristik bir yaklaşımla tasarlanmıştır. Geleneksel gösterge paneli yerine tüm bilgilerin merkezi ekranda toplanması kabini oldukça ferah ve modern gösterir. Bu tasarım anlayışı teknolojiye ve sadeliğe önem veren kullanıcılar için oldukça çekicidir.
altı. Autopilot ve tam otonom sürüş potansiyeli.
Tesla'nın Autopilot sistemi, gelişmiş sürüş destek özellikleriyle dikkat çeker. Şerit ortalama, adaptif hız sabitleyici ve otomatik şerit değiştirme gibi özellikler, özellikle otoban sürüşlerinde büyük kolaylık sağlar. Tam otonom sürüş F S D paketi ise, gelecekte daha da gelişmiş otonom sürüş yetenekleri sunma potansiyeli taşır. yedi. Geniş ikinci el pazarı ve likidite. Tesla araçları ikinci el pazarında oldukça popülerdir ve yüksek likiditeye sahiptir. Bu, aracınızı gelecekte satmak istediğinizde hızlı ve kolay bir şekilde alıcı bulabileceğiniz anlamına gelir. Markanın popülaritesi ve sürekli artan talebi, ikinci el değerini korumasına yardımcı olur. sekiz. Düşük işletme maliyetleri. Elektrikli araçlar, genellikle içten yanmalı motorlu araçlara göre daha düşük işletme maliyetlerine sahiptir. Tesla Model Y, düşük enerji tüketimi ve daha az hareketli parçası sayesinde bakım maliyetlerinde de avantaj sağlar. Ayrıca, bazı ülkelerde elektrikli araçlara yönelik vergi avantajları da ek tasarruf sağlar. dokuz. Kullanıcı topluluğu ve ekosistem. Tesla, dünya genelinde büyük ve tutkulu bir kullanıcı topluluğuna sahiptir. Bu topluluk, bilgi paylaşımı, destek ve etkinlikler aracılığıyla Tesla sahiplerine benzersiz bir deneyim sunar. Ayrıca Tesla'nın kendi şarj ağı, servis merkezleri ve mobil uygulaması eksiksiz bir ekosistem oluşturur. on. Yenilikçi marka imajı ve prestij. Tesla, elektrikli araç devriminin öncüsü olarak yenilikçi ve prestijli bir marka imajına sahiptir. Bir Tesla sahibi olmak, sadece bir araç sahibi olmakla kalmayıp, aynı zamanda geleceğin teknolojisine yatırım yaptığınızı ve çevreye duyarlı bir seçim yaptığınızı gösterir. Bu imaj, birçok kullanıcı için önemli bir çekiciliktir.
Gerçek menzil ve fiyat karşılaştırması. Hem Volvo E X otuz Single Motor Extended Range hem de Tesla Model Y Standard Menzil, kendi segmentlerinde oldukça rekabetçi fiyatlara sahiptir. Resmi web sitelerindeki güncel fiyatlar incelendiğinde bu iki aracın birbirine oldukça yakın fiyat etiketleriyle satışa sunulduğu görülmektedir. Bu da onları doğrudan rakip yapmaktadır. Gerçek menzil, Volvo E X otuz Single Motor Extended Range'in W L T P verisi dört yüz yetmiş altı kilometre olsa da, gerçek dünya koşullarında menzil kullanım alışkanlıklarına, hava koşullarına ve yol durumuna göre değişiklik gösterebilir. Genellikle şehir içi kullanımlarda W L T P'ye yakın değerler elde edilirken, otoban hızlarında menzil düşüşü yaşanabilir. Ortalama olarak dört yüz ila dört yüz yirmi kilometre civarında bir menzil beklenebilir.
Tesla Model Y standart menzil W L T P verisi beş yüz on üç kilometredir. Tesla'nın verimliliği sayesinde bu menzile gerçek dünya koşullarında daha yakın değerler elde etmek mümkündür. Özellikle otoyol kullanımlarında bile nispeten daha iyi bir menzil performansı sunabilir. Ortalama olarak dört yüz elli ila dört yüz seksen kilometre civarında bir menzil beklenebilir. Unutulmamalıdır ki menzil değerleri tamamen kullanım senaryosuna bağlı olarak değişecektir. Soğuk hava, agresif sürüş, dik yokuşlar ve sürekli yüksek hız her iki aracın da menzilini olumsuz etkileyecektir.
Hangisini almalıyım? Peki, Volvo E X otuz Single Motor Extended Range mi yoksa Tesla Model Y Standart Menzil mi? Bu sorunun cevabı tamamen sizin önceliklerinize ve kullanım alışkanlıklarınıza bağlı. Eğer sizin için güvenlik, iç mekan kalitesi, sürdürülebilirlik ve geleneksel bir premium marka deneyimi ön plandaysa, Volvo E X otuz Single Motor Extended Range sizin için daha uygun bir seçenek olabilir. Özellikle şehir içi kullanımlarda ve ailenizle birlikte konforlu ve güvenli yolculuklar yapmak istiyorsanız, E X otuzun kompakt yapısı ve Volvo'nun güvenlik mirası size hitap edecektir. Şık ve zamansız tasarımıyla da yıllarca keyifle kullanabileceğiniz bir araç olacaktır. Diğer yandan, eğer sizin için teknoloji, performans, uzun menzil, kapsamlı şarj ağı ve sürekli güncellenen yazılım özellikleri daha önemliyse, Tesla Model Y Standart Menzil kesinlikle düşünmeniz gereken bir araçtır. Özellikle sık sık uzun yolculuklar yapıyor ve teknolojiye düşkünseniz, Tesla'nın sunduğu ekosistem ve sürüş deneyimi sizi cezbedecektir. Ayrıca aracın hızlı ivmelenmesi ve sportif sürüş dinamikleri sürüş keyfinizi artıracaktır. Her iki araç da kendi alanlarında oldukça başarılı ve rekabetçi seçenekler sunuyor. Kararınızı verirken her iki aracı da yakından incelemenizi, test sürüşü yapmanızı ve kişisel ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurmanızı şiddetle tavsiye ederim. Unutmayın, en iyi araç sizin için en uygun olandır. Umarım bu detaylı karşılaştırma doğru kararı vermenizde size yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.